Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün internette çok ilginç bir oyun gördüm arkadaşlar. O oyunu sizlerle birlikte oynayacağım. Ben bunu şimdi bak buraya geçmem lazım. Buraya zıplayarak geçebiliyor muyum? Geçebiliyormuşum. Bak mesela zıplayarak geçmiyorum. Mesela zıplayarak geçmiyorum. Nasıl yapacağım? Ekranı çevireceğim böyle. Bakın nasıl yapıyorum? E'ye bir de C'ye basıp böyle saat yönü tersi saat yönü şeklinde ekranı çeviriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Bayağı hoşuma gitti benim. Bakın şimdi yürüyorum. Bak üste gelmem lazım değil mi? Ama bak ben bunu sağ tarafa bak. Saat yönü yönünde yani soldan sağa bunu çevirirsem ne olur? Şuradaki solda dikenli yer var. Sağda da dikensiz yer var. Buraya gelmek için hemen E'ye basıyorum arkadaşlar. Bakayım bir olacak mı? Yok, şöyle yapıp yok olmaz. Bu nasıl yapacağız? Zıplasak da olmuyor. Nasıl yap? Bak buraya geleceğim. Buradan E yapacağım. Yok olmadı. Bir saniye. C yaparsın olur mu? Aa olmadı. Tüh. Bak çok süper bir şey. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim? O kapıya nasıl ulaşacağım ben? Böyle yapsak olmadı. Şöyle yapalım. Ayda. Oğlum bayağı zor ha. Allah Allah. Bir dakika. Bir dakika, ben bunu yapmam lazım arkadaşlar. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak arkadaşlar? Aa, oh, hayır. Hayır. Bir dakika gençler. Hah. Hadi oldu sayılır. Abi iki kere bassak olmuyor mu ya? Ha, bak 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 bak, ben bunu anladım arkadaşlar. Bu sefer yaptık bak. Ay anasını ya. Bir dakika. Ay anasını ya, bir dakika. Evet. Tamam. Şimdi bak. Çevireceğim sonra zıplayacağım bak. Bak şimdi. Zıpla. Olmadı. Bak. Zıplayıp dön. Olmuyor. Oluyor mu? Zıpla dön. Olmuyor. Ayda. Bir dakika arkadaş. Bayağı zor ha. Ben zorlandım yani şu an. Nasıl yapsak ki abi? Aa, ben bu kapıya ulaşamayacağım. Şimdi bir bunu düşünelim şimdi. Mouse'u görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buraya basıp, şuraya basıp, buraya gelip buradan mı? Yok olmuyor. Bayağı zor ha.
Şimdi bu tarafa çeviremem. Böyle yapsak. Ben bu kapıya nasıl ulaşacağım ya? Merdivenden çıkıp. Allah Allah. Allah Allah. İlginç. Aa, ay anasını lan. Ay. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bu sefer yaptık arkadaşlar. Bak, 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 bak. Bak. Görüyor musunuz? Şimdi nasıl yapsak? Ne tarafa çevirsek? Olmadı. Ayda aşağı düştük. Bir dakika, oraya nasıl geleceğiz tekrar? Şöyle dönüp. Ben bunu geçemeyeceğim ya. Yok aga. Lan videoda burada kaldık lan. Ulan ben bunu nasıl geçeceğim? Aga aga. Hadi. Yok. Yok mu başka bir tuş ya? Abi. Aşırı zor. Ha. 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 <laughs> Tamam lan. Sonunda geçtik ya. Ya nasıl yaptım açıklayamam arkadaşlar. Bir dakika. Bak. Sıçrayacaksın. Bir dakika. Döndür, sıçra sıçra. Hadi be, olmadı. Ha bak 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 bak. Bir dakika. Ha şöyle döndür abisi. Sonra nasıl yapsak? Şimdi atla. Hadi be, olmadı. Tamam. Hayda. Ha hadi be. Bak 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 bak, anladım ben. Çevir abisi. Bir dakika, unuttum lan. Abi ne yapacağımı unutuyorum ben ya. Ha tamam. Şimdi şöyle çevir. Ha a ya. Bir dakika gençler. Yaptım ben bunu. Ha. Tamam. Baya zor ha. Evet. Biraz başınız dönebilir arkadaşlar. Fena bence bu kafa geliştirir ha. Ha. Evet.
Tamamdır. Hayda hayda satayım ya. Ha lan. Heh. Bak alıştı arkadaşlar. Alıştım yapıyorsunuz lan. Abi sıçradım, o yüzden olmadı. Bak şimdi bu kapıya nasıl gideceğiz biz? Buradan geçemeyiz herhalde. Burayı çizdiklerine göre vardır bir bildikleri kesin bunların. Evet. Aga döndürüp bir dakika, böyle olmaz bu. Lan ay ay. Lan. Bak olmadı, yanlış yaptım. Heh. Evet. Evet. Ay anasını ya. Bu zormuş ha. Bu 5 bayağı bir zor. Nasıl yapsak? Aga ben bu sesi kapatacağım ha. Kafam gitti. Kafamı şey yaptı ya. Lan hayır. Bir dakika, ben bunu halledeceğim gençler. Hayır. Evet. Bak. Tamam. Aga sürekli acaba böyle mi basacağız? Yok, olmuyormuş. Bak şimdi. Çevirdik. Bir daha yaptık. Bizim buraya geçmemiz lazım diyecektim. Gene başa sardık. Çok güzel. Nasıl yapacağız biz bunu o zaman? Hayır. Aa bir dakika. Bir dakika bak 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 bak. Anladım ben bunu. Lan. Aynen sen bir dakika. Heh. Lan bir dakika. Ne yapacaktık lan? Kafamız yaptı ses ya. Heh. Lan. Bak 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 bak. Buldum buldum buldum. Bak şimdi. Çevir. Çevir abisi. Çevir abisi. Burada bunu çevirince heh, bak. Bizim buraya gelmemiz lazım. Buraya nasıl geleceğiz? Ben zıplayınca ne olacak? Aşağı düşeceğim. Bu tarafa çevirmemiz lazım bizim bunu. Bak. Böyle yapıp ha bak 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 buradan buradan ya abi o kadar uğraşmıştık ya. Heh. Heh, ay anasının. Lan hayır. Ha. Tamam bak şimdi bak. Lan ayda yanlış bastım ya. Ha var ya, bu oyun oynanmaz ha. Yok kral. Bu oyun oynamayın arkadaşlar. Berbat bir oyun. Böyle bir oyun olmaz ya. Böyle oğlum bunu yapan nasıl birisi ya? Yok arkadaş. Sinir oldum. Şunu bir geçeyim, kapatacağım oyunu ya.
Vallahi berbat bir oyun ya. Böyle oyun mu olur lan? Anasını satayım. Hayda vallahi. Heh. Ha, tamam. Bizim oraya geçmemiz lazımdı. Nasıl geçeceğiz ki biz oraya abi ya? Çevir. Heh. Tamam. Şimdi abisi ne yapacağız? Abi ya. Yok aga yok, ben kapatacağım arkadaşlar. Bu ne lan, böyle oyun mu olur? Zaten 108 bin beğenisi var. 2000 20 binde beğenmeme var. Neyse arkadaşlar, berbat bir oyundu ya. Yok. Pek keyif almadım ama böyle bir oyun arkadaşlar. Oynamak isteyen varsa Rotate oyun yazınca herhalde çıkar diye düşünüyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.